Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte daha önce yapmadığım, aslında daha önce PES'ten başka oyun çekmediğim ama şu anda onu yapacağım. Yani farklı bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Topluluktan da paylaşmıştım. Görenler olmuştur. 4 beğeni almıştı. Age of History 2 oynayacağız arkadaşlar. Ama farklı bir modu, Conquerors modu oynayacağız. Kerem Yılmaz abimiz çıkardı. YouTube'dan da ona abone olabilirsiniz. Türkiye'de Age of History kanalı olarak Türkiye'de ilk 50.000 aboneyi geçen kanallardan biri arkadaşlar. Sanırım ilk o geçti, yanlış hatırlamıyorsam videosunda öyle demişti. Biz arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu oyunda ben çok anlatmayacağım ne olduğunu. Kısaca bir özet geçeceğim. Strateji oyunu arkadaşlar. Bir devlet seçiyorsunuz ve bu devletle ülke fethediyorsunuz ya da o devleti geliştiriyorsunuz işte. İstediğiniz devletle oynayabiliyorsunuz. Oyun zaten internetsiz, offline. Ben Türkiye olarak başladım arkadaşlar seriye. Şöyle de göstereyim size. Türkiye olarak başladım. Daha önce Türkiye ile çok oynadım abi. Türkiye ile oyunda açık söylemek gerekirse süper güç olmak çok kolay. Zaten oyuna Türkiye'yi seçtiğiniz zaman 12. sırada başlıyor. Çok da zorlanmıyorsunuz. Yapacağımız şeyler şu an arkadaşlar, bu videoyu ben önceden planladım. Eğer bir aksilik çıkmazsa, olası bir savaş ilanı gelmezse Suriye'yi fethedeceğiz arkadaşlar. Suriye'yi alacağız. Kendi topraklarımıza katacağız. Ve oradan Yunanistan seferini yapıp belki de bir Kıbrıs yapabiliriz. Güney Kıbrıs'ta Kuzey Kıbrıs'ı alabiliriz. Onun dışında başka bir fetih yapmayacağım. Videoyu bitireceğim. Çok beğenilirse ki sanmıyorum abi. Ben ne zaman bir şey heves etsem, bir şey yapmak istesem kursamda kalır. O yüzden kesin bu da tutmayacak. 30-40 kişi izleyecek. Bak adım gibi eminim. Ama eğer izlenirse gerçekten bu videoya da devam ederim. Bu seriye devam ederim. Age of History serisine devam ederim. PES ne olacak derseniz PES'e de tabii ki devam edeceğiz arkadaşlar. Yani 7-8 aydır PES sayesinde buralara geldim. Onu da öyle atıp kenara geçemeyiz. PES yani haftada 2 kere bu oyun gelse PES 6 kere, haftada 2 kere bu oyun gelirse 6 kere PES gelemez İsmail. Günde bir tane video atıyoruz. 5 kere de PES gelir. Çok bıdı bıdı yaptık. 3 dakikada konuşuyoruz. Abi hay dilimi. Tamam. Şimdi abi sizlerle birlikte isterseniz kısaca şöyle bir zaten özetimizi geçmiş olduk. Etrafımızdaki devletlerle aramız şu an iyi. Çok kötü değil. Şöyle bakalım abi. Türkiye ile bakalım. Evet abi, Suriye, Ürdün, Suudi Arabistan'la ayağım bayağı kötü ama Mısır, Irak, İran ve Rusya ile aramız çok iyi abi. Bu devletler yeşil olduğu için aramız iyi olduğu anlamına geliyor. Ne kadar koyuysa, kahverengiyse o kadar kötü anlamına geliyor arkadaşlar. Tamam, tekrardan diplomasi haritamızı açalım. Ve artık ordu yetiştirelim arkadaşlar. Oyundan önce, ben videoya geçmeden önce birazcık yatırım da yaptım.
Araştırma yatırımı yaptım abi. Sol üstte tıklayıp araştırma yatırımı şu işte arkadaşlar. Bunu fullleyince hem geliriniz artıyor hem de nüfusunuz artıyor. Nüfus ordu demek. Gelir de ekonomi demek arkadaşlar oyunda. Öyle çok güzel bir sistemi de var. Çok da gerçekçi bir oyun. Yani ya çok gerçekçi demeyeyim de çok stratejik ve istediğinizi yapabiliyorsunuz. Özgürsünüz abi. Bir devlet nasıl yönetilebilir? Özgürsün. Oyundaki istediğim tek şey arkadaşlar, oyuna bence dinler eklenmeli. Din gelmeli. Mesela hükümet biçimi var. Mesela Türkiye'ye bakalım abi, hükümet biçimimiz neymiş? Biz mesela demokrasiyle yönetilen bir ülkeyiz mesela. Rusya'da demokrasiymiş. Çok da demokrasi değil de. Romanya'da demokrasi. İtalya. Tüm dünya demokrasi mi? Bir tane faşist yok mu ya? Günümüzde faşist yoktur gerçi de. Bulacağım. Amerika işte abi. Günümüzde Amerika oyunda da faşist bir devlet. İdeolojiler var abi oyunda ama din yok. Keşke din de olsa. En çok istediğim şey o abi. Bir de abi oyundaki tek sıkıntı şu. Nasıl desem, din var. Onun dışında abi toplu bir şekilde bir şey yapamıyorsun. Yapacaksan tek tek yapıyorsun. Mesela ya ben böyle 10 toprağımdan birden ordu basamıyorum abi. Bir tane bir tane basabiliyorum. Bu çok sıkıntı. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz hemen şöyle ordu basım işlemlerimize geçelim. Suriye'nin ekonomisi ne kadarmış? 30 binlik ekonomisi var. Aslında Suriye'ye şöyle bir yani 15-20 bin ordu yeter ama biz videoda şovumuzu yapalım abi, değil mi? Yapalım. Para bitti bu arada. Biraz turumuzu atlayalım. Para gelsin. Evet, şöyle güzel. Bu ordular aslında Suriye'ye yeter ama yok, yetmeyebilir. Ama yeter ya. Öf, nereye yetmiyor abi? Yeter yeter. Şimdi şöyle yetmeyebilir. Dur, sınırından da ordu basalım o zaman. Şöyle güzel güzel ordularımızı basalım. Zaten Türkiye çok güçlü oyunda. 12. sırada başlıyor. Yani zaten burada hiç nüfus yokmuş diyecektim. Param bitmiş, o yüzden azmış. Tamam, sıkıntı yok. Bu arada sol üstteki şey arkadaşlar, ben dukat diyorum. Siz de dukat diyebilirsiniz ya da para dersiniz. Başka da bir bok diyemezsiniz zaten. Öyle yani. Bakalım şöyle 3000 3000 ordularımızı sınıra koyalım. Ya Suriye'ye hayli hayli yeter bu ordular. Ben niye bu kadar kasıyorum ki abi? Tamam, şöyle turumuzu atlayalım. Ordular yerleşsin. Bu arada abi Azerbaycan Gürcistan'ı aldı şu an gözümüzün önünde. Ve Gürcistan'ın neredeyse bütün topraklarını barış antlaşmasıyla aldı. 88. Oo, Azerbaycan şu an İtalya ile savaşta. İtalya her an Azerbaycan'a çıkartma atabilir. İtalya ile ne zamandır savaştalar abi? 4 aydır. 4 aydır atmadıysa şimdi de atmaz. İlham Aliyev güzel. Ülkeyi yönetebiliyorsun. Aferin, gözüme girdin. Gürcistan'ın tabi yıldızı yetmediği için bütün topraklarını alamamış olabilir ama barıştılar.
Neredeyse Gürcistan'dan bütün topraklarını aldı. Hazırsanız biz Suriye ile savaşa geçelim arkadaşlar. Şöyle saldıralım abi. Yanımızda Irak var. Irak bana hakaret etmişti videoya geçmeden önce. Onu da hallederiz diğer serimizde, rahat olun. Şu an bu bölümlük İran fikrim yok. Yani 800 orduyla daldı. Şu an 120 orduyla daldı. Biz bu adamın içinden geçeriz. Çok güzel abi. Şuraya şöyle ordu göndereceğim. Buraya da göndereceğim. Buraya da göndereceğim. Ve burada 14 binlik devasa bir ordumuz var. Oyunun başında devasa tabii bu ordu. İlerleyen zamanlarda hiçbir anlamı kalmayacak. Bir İtalya savaşına bakar yani. O yüzden ya aslında İtalya çok da güçlü değil. Yani öyle diyeyim size oyunda. Hani 350 binlik bir ekonomiyle başlıyor 2020'de. Yani bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. İstediğiniz çağda oynayabiliyorsunuz. 1400'e gidip Osmanlı ile oynayabiliyorsunuz. Ben tabi modern dünyada oynadım. Keşke Osmanlı ile oynasaydım şu an. Evet, sıkıntı. Bakalım Suriye'nin bütün topraklarını alabiliyor muyuz abi? Soldan bizim yıldızımıza bakabiliyorsunuz. Bizim 28 yıldızımız var. Bakalım yetecek mi abi? Ve evet, hepsini almaya yıldızımız yetiyor. Güzel. Toplu bir şekilde alabiliyorum onu aslında ama şu an sağ tarafta kayıt şeyi olduğu için toplu bir şekilde alamadım. Bu arada abi reklam falan yok bu arada, yani haberiniz olsun. Sınıftaki arkadaşlar söyledi çek diye, oynuyorsun dedi, çek dediler. Ben de çekiyorum. Libya bize savaş ilan etti. Libya sen canına susadın galiba kardeşim. Hani ne bu? Hani sen ne yapıyorsun oğlum? Barış benle, canımı sıkma benim ha. Barış teklif edelim ve barışacak bence. Evet, barıştı. Bir anlık gaza geldi Libya, olsun, anlayışla karşılıyorum. Bir daha olmasın, kırarım o bacağını. Evet. Şu anda bu şekilde iyi bir şekilde ilerliyoruz abi. Çok güzel. Benim istediğim de bu zaten. Olay molay çıkmasın. İran'la aramızda ilişkimiz kaç? Artı 95'lik. Ya İran'la şu an ittifak olabilirim abi. Çok güzel bakıyorlar ittifak olmaya ama olmayacağım. Yürü git. Mesaj geldi, atalım. Irak'lara da ittifak olabiliriz. Rusya ile ittifak olmamız çok güzel olur abi, biliyor musun? Yani oyunun en güçlü devletlerinden. Ama ittifak olamıyoruz. Niye? Aslında olabilirim. Biraz ilişki geliştirip Rusya ile ittifak olmamız var bence ya. Dur bakayım. Artı 40 kaç oldu? 43 mü? Hakaret mi ettin lan bana? Yo. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. İlişkileri geliştir. Çin'le savaşta. Çin bunun içinden geçiyor ama genelde. Ya oyunun başlarında hep Çin'le savaşıyor ve bu arada açık yeşil arkadaşlar Çin'in şu an işgal ettiği topraklar geri kaybedebilir. İzleyelim isterseniz biraz savaşı. Evet, Çin şu an bastırıyor. Bayağı giriyor topraklarına. Rusya'dan comeback gelir mi? Rusya'nın abi doğudaki şu toprakları çok değersiz. İnsan yaşamıyor orada. Yani orada mesela ordu bassan abi en kral ekonomiyle orada en fazla 2000 ordu çıkıyor. Doğu toprakları Rusya'nın çok berbat. Bu yüzden Çin genelde evet işte böyle bastırıp alabiliyor abi. Zaten oyunda vazgeçilmez şey modern dünyada 2020 senaryosunda Çin'le Rusya hep savaşır. Hep de Çin içinden geçer.
Ama batıya doğru Çin ilerleyemeyecek abi, görürsünüz. Rusya orada önünü kesecek çünkü Rusya'nın batı toprakları çok değerli. İnanılmaz değerli abi. İşte görüyorsunuz. Biz şöyle hemen abi araştırmaya yatırım yapalım ve asimilasyon işlemlerimizi gerçekleştirelim. Asimilasyon ne diyecek olursanız, yeni işgal ettiğiniz bir toprak varsa orada abi böyle asimilasyon işlemi yapıyorsunuz ve o toprakları, oradaki halkı, ekonomiyi kendinize katıyorsunuz. Asimilasyonlar %100 olduğu zaman da ekonominiz çok güzel şahlanıyor abi. Bu da güzel bir şey, oyunun güzel gerçekçi özelliklerinden. Çin'le Rusya ne zamandır savaşta, barışın artık. Görelim kim kimden ne kadar toprak alıyor. Barışacaklar abi, az kaldı. Evet, yani Rusya'nın inanılmaz bir comeback'i geldi. Batı'dan 100.000 ordu basıp getirdi büyük ihtimal. Ama Çin yine abi doğu topraklarında hayvan gibi ilerliyor. Ama bakın batıya gidemiyor bir türlü. Çünkü orada Rusya kocaman bir duvar koymuştur kesin. Rusya'yla dost medeniyetiz aslında, ordularını görebiliriz ama biraz ilişki geliştirmem lazım. Artı 58'lik ilişkim var. Müttefik olabilirim ama savaşta oldukları için olmayacağım şu an. Savaşın gidişatına göre kararım değişebilir. Bu arada Azerbaycan'dan bana savaş geldi. Yapma bunu Azerbaycan. Çok rahat alırım. Barışırsa bir şey yapmayacağım. Barışmazsa Azerbaycan'a güle güle abi. Barıştı, güzel. Barışmasaydı Azerbaycan'ı alacaktım. Ama videoda şimdi böyle bir şey yapmayalım. Milliyetçiler de olmasın yorumlara. Evet abi, Çin şu an hayvan gibi girdi Rusya'ya ama Rusya da bile itip durdu. Birbirlerini yıpratıyorlar şu an. Çok gereksiz bir savaş aslında ama biri bize savaş ilan etti. Kim bu abi? Tayland bize savaş ilan etmiş. Tayland yani tamam, bir an heyecan yapmışsındır, kabul ediyorum. Evet, kabul etti anlaşmayı zaten. Tamam, biz çok geveledik abi. Bunları izlemekten vazgeçelim artık. Çünkü şu adaları alalım değil mi ya? Şu Yunanistan'ı artık alalım ve adaları da alalım. Yunanistan karnım ağrıdı ya. O da çok soğuk. Biraz bir durayım arkadaşlar. Yunanistan'ı da alacağız. Rahat ol. Zaten eksi 12'lik bir ilişkimiz var. İlişki çok önemli arkadaşlar. Ne kadar kötüyse onun size savaş ilan etme olasılığı çok yüksek. Bu yüzden büyük devletlerle hep aramı iyi tutarım. Rusya gibi. Rusya genelde bana oyunun başında hep hakaret eder Türkiye'yle ama nedense etmedi bu sefer. Artı 64. Ya ittifak olabilirsem olacağım ama Rusya savaşta olduğu için şu an olamıyorum abi. Savaşta olmasa olacağım. Bu arada araştırma yaptığımız için 4 tane puan gelmiş. Onları hemen nüfus artışına verelim. Çünkü mallar yatırımı yapabilirim videodan sonra. Şu an yatırım yapmayacağım. Elimde 24 binlik bir ordu var. Yunanistan'ın ekonomisi kaç? 105 bin. Aynen 105 binlik ekonomi bir 50-60 bin ordu yeter ama Yunanistan beni hep şaşırtır abi. O yüzden güzel ordu basalım. Şöyle Ankara başkentimizin etrafından. Batı topraklarımız çok değerli ama Anadolu'nun her toprağı değerli abi. Doğudan da ordu basayım. Görün ne kadar değerli olduğunu. Şuraya bak abi. Doğudaki topraklarımız bile çok değerli. Yani ben bunu ya çok seviyorum abi. Şanlıurfa'daki orduya bak. Yani bak gel Kars'tan ordu basalım. Kars'tan 5000 ordu çıkıyor. Ya Doğu, Batı, Anadolu çok değerli. Bu yüzden çok güzel ordular çıkıyor abi.
Şu an bu ordu Yunanistan'ın içinden geçmemize yetecek bir ordu. Yunanistan'da aldıktan sonra videoyu bitireceğim. Beğenilirse seri devamı gelir. Ben çok seviyorum bu oyunu abi. Siz de inşallah beğenirsiniz. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. PES'ten devam ki. Yapacak bir şey yok. Hep aynı oyun, hep aynı oyun sıkmıştır ya. Beğenirsiniz bence abi. Niye beğenmeyesiniz? Beğenirsiniz. Beğenin lan, beğenin lan. Tamam. Şimdi bakalım. Evet, ordularımızı basmışız. Şimdi hemen hızlıca turlarımızı atlayalım. Evet, gelirimiz biraz düştü. Ekonomimiz bu kadar orduyu kaldırmayabilir. Başkentimize bir tane ikmal kampı inşa edelim. İkmal kampı ne abi? İkmal kampı ordularınızın ekonominiz, askeri gücünüzü fazla kaldıramıyorsa ikmal kampı daha az eksi yemenizi sağlıyor. Yani ekonominiz birazcık daha az dayanabiliyor. Yani birazcık daha fazla dayanabiliyor. Mesela ikmal kampını inşa ettik. Gelirimiz 13.000'e çıktı 9.000'den. Daha az eksi yiyoruz işte. Çok güzel. Şimdi Yunanistan. Denize abi bir 20 binlik ordu çıkaracağım. Oradan adaları çıkartma atacağım. Geri kalan ordularımızı kara sınırlarına götürelim. Hemen seri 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 seri. Çok vakit kaybettik çünkü. Evet, çok güzel. Asimilasyon işlemlerimiz de bitti. Yukarıdan görüyorsunuz. Şu puanları da verelim bir şey. Bir tane gelmiş zaten. Ekonomi büyümesine vereceğim. Yunanistan içinden geçici de abi biliyorsun. Bunu biliyorsun. Bunu biliyorsun. Söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Ben Rodos'a bir çıkartma atacağım abi. Rodos'tan çünkü bizim Türkiye'ye geçiş var. Rodos'u aldık. Güzel. 8000 orduyla geliyor. Orada birazcık daha bekleyelim o zaman. 8000 orduyla dalsın. Şuradan abi şu adaya çıkartma atacağım ama işte. Evet. 9000'lik orduyla saldırdı toplam. Evet tamam, buradan tekrar ilerleyelim abi. Şuraya doğru, çok güzel. Evet, adaları da aldık bu arada. Bize de başlık çıktı. <laughs> Adaları aldık abi diye başlığımızı atarız. Çok güzel oldu. Adaları da aldığımıza göre Atina'ya değil de Girit'e bir çıkarma açacağım abi. O toprağı da almamız lazım. Çok güzel abi. Şuraya da girelim. Çok iyi. Tamam, burada birazcık durabiliriz. Duralım zaten. Girit'i de aldık. Harika. Yunanistan'ın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Hatta hızlı hızlı sonuna geliyoruz. Atina'ya başkentlerini alamayabiliriz ama alabiliriz. Oo, başkentinde 12 ordu tutuyor. Yunanistan bitti abi. Hiçbir gücü kalmadı. Yani başkentinde 12 ordu tutan bir adam bitmiştir. Şu adayı da alalım abi. Evet, alalım o adayı da. Mümkünse. Aldık, güzel. Yunanistan bitti. Askeri bile kalmadı. Aynen öyle. Yunanistan'ın %100'ünü aldık abi. Barış müzakereleri diyelim. Bizim 62 yıldızımız, onların da 62 yıldız var tüm topraklarında. Şöyle tümünü alalım abi. Ve işte abi Yunanistan'ın bütün topraklarını alıyoruz ve Türkiye'nin şu sınırına bakın be. Misak-ı Milliye gibi olacağız neredeyse. Şu an olamıyor olabiliriz ya da olduk mu Misak-ı Milliye acaba? Bakarım ona ben de abi Google'dan, olmamış da olabiliriz. Misak-ı Milliye için olmuyor galiba.
Bu arada abi oyunu oynarsanız gerekli topraklar alırsanız şu an ben istersem abi Büyük Türkiye Cumhuriyeti'nde formlayabilirim. Büyük Türkiye Cumhuriyeti için abi bu toprakları almanız gerekiyor. Çok kolay bir şekilde kurarım abi aslında ama Rusya ile savaşmam gerekecek. Rusya dışında tüm topraklar çok kolay aslında ama Rusya ile savaşmak çok zor. Zaten güçlü bir devlet. Evet abi, bugünkü videomuz bu kadardı. Ben bundan sonra şöyle bir Avrupa'ya bakalım. Fransa Almanya savaşa girmiş. Çok bariz zaten bunlar her türlü savaşa giriyor ve Almanya hep bunlara koyuyor abi. Çünkü Almanya çok güçlü oyunda. Bu arada oyuna güncelleme gelmedi. Almanya'nın Cumhurbaşkanı değişti abi. Merkel değil artık. Erkek biri gelmişti, adını unuttum. Merkel değil. Ama hala güncelleme gelmedi. Sevgili oyunun yapımcısı Lucas bir türlü güncelleme getirmiyor oyuna. 2000 yani Rusya Ukrayna'yı işgal etti. Belki toprak alacak. Ona rağmen getirmiyor. Hadi onu anlarım. Savaşın bitmesini bekliyordur ama yani abi en azından şu başkent ya Cumhurbaşkanı ülkede belki de 2020 en son güncelleme geldi oyuna. Bir sürü Cumhurbaşkanı değişmiştir abi. Niye oyuna böyle güncellemeler getirmiyor anlamıyorum. Oyunun hiçbir yeniliği yok. Hep aynı cüz çıkardı oyunu oynatıp duruyor bize mal. Bakalım barışacak şimdi Almanya Fransa'yla. Tüm topraklarını aldı çünkü. Bakalım ne kadarını alabilecek. Çok merak ettim şu an. Ha, Rusya Çin ne oldu abi? Barıştılar mı? Yok abi, hala savaşıyorlar. Çok uzun sürüyor be sizin savaşınız. Barışın artık be oğlum. Fransa'nın bir tek burada toprağı kaldı. Evet, oraları da abi Hollanda aldı. Fransa'nın toprağı kalmadı. Barışacak. Barışması lazım ama Polonya ile de savaşa girmiş. Almanya şu an Polonya ile savaşa girmemiş. Güzel. Peki Almanya neden barışmıyorsun? Barış da alalım bakalım ne kadarını aldın şu Fransa'nın ya. Allah cezanı vermesin. 1 milyon dukat birikmiş. Enflasyon çıktı ülkede. Suudi Arabistan bize savaş ilan etti. Allah'ın Arapları. Yürüyün gidin başımdan, barışacaklar zaten. Evet abi. Almanya yani gittin. Evet, barıştı. Ve Almanya neredeyse tüm topraklarını alamadı abi. O kadar alamadı ama Almanya'nın ekonomisine bakın abi. 700 bin ekonomisi var. Çok da güçlü değilmiş lan. Oyunda birinci devlet kim şu an oğlum? Biz 8. sıraya yükselmişiz. Evet, birinci devlet Amerika, ikinci de Çin. Çin kaç yıldır savaşıyor hala nasıl ikinci ya? İnsanın gücü bu kadar mı bitmez? Bu arada abi Amerika Kanada'yı almış. Oha, bunlar savaşmazdı genelde böyle. Amerika Kanada'yı almış. Genelde abi bu Amerika ile Kanada savaşmazdı. Amerika Kanada bırakmamış ortada. Barışmamış ama hala. Barışsın bakalım, görelim nasıl barışacak. Çin'de solda savaşıyor. Tabi o dünya haritasının bir diğer ucu. Oyunda düz tabi. Evet, Ukrayna'dan savaş ilanı geldi. Ukrayna yürü git Rusya ile uğraş kardeşim. Bize bulaşma. Kabul etti zaten barışı da. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Aslında şöyle bir bakacak olursak sınırlarımız çok güzel oldu lan. Yani Misak-ı Milliye'yi formlamış olabiliriz. Ya Kıbrıs.
Çok kötü bozuyorsun sınırlarımı ve benim sinirimi bozuyor. Benim canımı sıkma. Ben sevmiyorum abi. Sınırımı bozan devlet olmayı sevmiyorum. Abi lükse baksana, sınırımızı bozuyor diye devlet fethediyoruz ya. Paralel evrende Türkiye. Şöyle hemen Kuzey Kıbrıs'a savaşımızı ilan edelim. Niye demedim ha? Edelim abi, zaten sıfır ilişkimiz varmış. İnşallah sıfır ilişki bug'ı olmamıştır. Oyun yapma bunu bana. 50.000 orduda çıkarmamızı attık. Çok başarılı olduk. Diğer toprağını da alalım ve bitti. Kuzey Kıbrıs'ı da aldık ve iki toprağını da aldık ve barıştık ve işte şimdi gerçek sınırlar. Misak-ı Milliye'yi formladık abi, güzel. Bu Misak-ı Milliye sınırları olması lazım. Başka toprak gerekmiyordu galiba ya. Oyunda Misak-ı Milliye formlanmıyor ki abi. Bakardık 2 dakika. Neyse, çok bıdı bıdı ettim. Biraz oynamadık ama oyun açıkçası böyle birazcık anlamışsınızdır ettiğimiz savaşlardan falan. Daha çok şey var anlatmadığım oyunda. Ama ya çok güzel oyun abi. İnşallah siz de beğenirsiniz. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Serinin devamını istiyorsanız yorumlara yazın, çekerim yani. İzlenirse zaten her türlü çekerim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.